Sana yok. Orada var. Helal, arkadan da geliyor.
Yapabilir miyim? Yaptım vallahi.
Evleri alayım.
Olur olur, hiç fark etmez. Daha iyi olur hatta. Kanka önümüzden iki baygın var.
İki baygın. Oynarım ben, oynarım.
Ben de oynarım.
Oynarım.
Son bir kaldı.
Yok kanka, iki ekibimmiş.
Soldan oynuyorum.
Bu bot değil mi?
Bot değil, bot değil. 11 mermi kaldı.
Bir ekip tamam.
Tamam, bir ekip bitti. Arkadaşlar bize yakın oynayın. 7.62 var mı kanka?
Var. Nerede? Kaça sıkıyordum.
Tamam tamam. Scarlet buldum ben.
Önümüzdeki bu ne yapıyor bu? Bizon mu atıyor?
Bizon değil kanka, şey atıyor, sen söyle.
Akrep mi?
Akrep atıyor aynen.
Nereden atıyor kankam? Ha burada burada.
Gerek yok, eyvallah kanka.
Bu evin içinde kanka. Küçük kulübelerin içinde kanka. Baygınlığı kaldırmış. Büyük ihtimal onda canı yok. Abi kaldıramamış. Ben vurdum.
Tamam. Devam devam abi, devam. Çok iyi gidiyoruz.
Ben fişeğim de var.
Önümde Taceddin. Hangara sağda.
Aa, geç kaldım.
Hangara sağdan oynayalım. O hangara giriyordu herhalde.
Çok gerideyim kanka. Bunları vurdum, lootladım. Solda var.
Solda var aynen. Burada.
Helal. Tek miymiş? Baygın mıymış?
Yo tek değil. Beni düşürdü. Gel, gel kankam, tut direkt.
İçeri girin. Nereden düşürdü kanka?
Sola gel, sola gel.
Kontak mi?
Zero yapma Zero.
Kanka ölmesi lazımdı. Yemin ederim o kadar çok vurdum ki.
Bir dakika sessiz, bir dakika. Şu tarafa bak abicim sen.
Enemies ahead!
Hangar dibinde. Canı yok. Bir sağdan geldi. Öbürü de orada geldi.
Marked a location.
Helal, arkadan da geliyor bir tane.
Marked a location.
Gel kankacığım.
Sen adam mısın ya? Sen adam mısın? Nesin? Süpermen misin ya?
1v4 de atmazsın ya.
One man squad da atmazsın be. Tutarım.
Tamam. Loot'u hak ettin diyorsun he kanka. <laughs>
Bütün hepsi senin kanka. Haritanın hepsi senin.
Eyvallah.
Fişeğim var. 556. 556 ihtiyacım.
Burada şey var, M4 var. Eyvallah Hüsnücüğüm. Kitin yoksa facia kit atarım.
İyi çıktık da militeri basmasa.
FR'ı kaybetmeseydik iyiydi ya. Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Buyur.
Ölmezsek, hızlı davranırsak kill rekoru gelebilir bu arada.
Tamam.
Bende kaç kill var biliyor musun? Şu anda.
Kaç? 10 mu?
8 kill var kanka şu anda bende.
Bende 3.
11. Hayatta kalan kişi sayısı da iyi bence. Loot'un nasıl senin?
Tamam.
Loot'un nasıl?
Benim iyi kanka. Gidelim, benim iyi.
Bir eksiğin var mı?
Ben her türlü alırım. Dipçik kompansatör falan da gerek yok.
Benim de boş kanka M4'üm.
Tamam. Araç getiriyorum, garajda buldum.
Tamam.
Benzin alayım yanıma. Tamam. Benzin de iyi bunun. Seri militer gidersek Pochinki tarafındaki killeri kaçırırız.
Fişek de atmışlar. Fişeği de basabiliriz aslında.
Sendeyiz.
Atla kankam. Maçın sonunu götürebilirsek.
Kanka bunlara o kadar çok vurdum ki. Var ya, başka birisi olacak 100 kere düşmüştü. 100 kere.
3 seviye falan setim vardı acaba diyeceğim de.
3 seviye setleri varmış kanka.
Adamın ismi boşuna farkım değil. <laughs> Öyle kankam. Bu maç FR için yapıyoruz abi. Militeri mi diyorsun, ne diyorsun kanka? Militerden yakın geçmişti, sen Nova'ya atlamıştın değil mi?
Sen Hı hı.
Tamam.
Aynen.
Problem yok abicim. Bizden yana. Ölürsek hep birlikte ölürüz. Öyle dedim de FR. Aha buggy de kanka iki kişi.
Çok kötü, çok kötü. Arkadaşları yetişti arabayla.
Kanka.
I'm out. Need ammo.
Kanka önümdeki kayada adam. Bomba deneyeceğim. Kayada derken ağaçta. Şurada. Şunu vurun abi.
Enemies ahead!
Zero onu vurman lazım. Açıkta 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 tutma, vur vur.
Çok yedim, çok yedim, çok yedim.
Tamam beni tut, gel beni tut, tamam. Zero vurdu onu. Gel gel beni tut gel. Tamam sıkıntı yok. Yakınlaş.
Tepeye doğru çıkacak sanki o sağınızdan.
Cam basıyorum ben. 556'm bitti ya.
I'm out. Need ammo.
Benle misiniz?
Diğer adam şu an senleyiz artık.
<laughs> Eyvallah Hamzacığım. Tamam oynuyorum o zaman. Bunlar kaçtı bence. Öyle düşünüyorum ya.
Kanka kalan birdi, ben sana söyleyeyim. Hepsini baydım.
O biri, o da kaçtı bence kanka. Veya intikam almaya kanka hiçbir şeyim yok.
Duman çıkarıyordu arabası.
556'm da yok. Boostum önümde.
Burada, burada.
Canım yok benim.
Allah Allah.
Haberin olsun.
Siz niye bayılıyorsunuz ya?
Geliyor.
Gitmiyorlar. Bir tane daha geliyor.
Bitti kanka.
Helal kankam. Demek ki adam tutmuş. Ben aracı getiriyorum.
Hamzacığım arkadaşı geçici süreliğine banlar mısın? Reklam yasak abicim. Kitim yok bu arada, var mı? Kitiniz var mı kanka?
Atarım. Attım. Bir kit, bir adrenalin bıraktım buraya.
Tamam.
Arabanın arkasında.
Dur daha fazla bir şey bırakma Facia. Kitimi basayım.
Tamam, birisi de burada bak.
Malzemeler bende.
Adrenalin.
Güzel güzel.
8 isteyen var mı 8?
8 de var, 6 da var bende.
Malzemeler bende.
Tamam, bana lazım değil. Arabadayım. Benzin basıyorum.
Kankam bir daha reklam yaparsan moderatörlere banlar, bilgin olsun.
Acarım.
Bak son kez uyarıyorum seni. Sis var mı?
Ben görmedim, sis var.
O
Da sis nereye gitti bilmiyorum. Sis Pochinki'ye gitti herhalde.
nerede olabilir bunlar ya?
Kastı, çok kastı. Tokiler dolu kanka büyük ihtimal.
Aynen aynen.
Evet, savaşıyorlar. Aa, çatıda.
Gördüm gördüm. Taklatma lütfen lütfen.
Watch out!
Ya, oğlum o değil de adam çok kolsuzmuş la. Kanka onlar büyük binada mı küçük binada mı?
Öyle öyle. Küçük binadalar. Büyük de doludur yani. Burası da dolu hatta.
Direkt tamam, direkt alalım burayı. Gir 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 gir. Zero bir dakika, bir boost basayım.
Ben de basayım o zaman.
Tamam, basın abi boostlarınızı.
4, 3, 2, 1, 0.
Çatıda oynuyorum.
Koş. Faciaya güveniyoruz. Bomba geldi.
Burada bak bay. Ne oluyor lan burada? Çatıya çatıya. Tut beni direkt kanka.
Tut aşağıya bak, aşağıya bak. Aşağıya bak, aşağı.
Face bomba at, merdivene bomba at.
Bir aşağıya. Bir aşağı.
Merdivene bomba at. Bir aşağı in, bomba at. Tamam. Zero boost'un var mı kanka?
Var kanka. Bir tane attım buraya.
Tamam. Bunlardan bulum diyecektim de bulamadım.
Malzemeler bende.
Kankam şimdi iki kişi bayıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1 ve bomba patlarsa. Helal.
Nereden sıkıyor?
En üst sağ.
Gördüm.
Tamam orası iki baygın.
Oraya bir bomba daha sallayacağım gidiş yoluna.
Kalan bir, o da oraya gitti. Kaldırıyor. En arkada kaldırıyor kanka şurada.
Bomba attım.
Düşman görüldü.
Tamam.
Kanka biri öldü, ikisi hala baygın.
Tamam.
Arkadaşı geçecek yani. Alt odada şu an.
Sol pencere sıkıyor. Sol pencere.
Düşman görüldü.
Aynen kanka o tek. Çok vurdum ona. Ona baktırmayın bana.
Tamam. Helal.
O da bayıldı. Allah Allah. Ne oluyor ya?
Çatı hala var kanka, bilgin olsun. Sisledi, geçmeye çalışacak. Çatı baygın.
Kalan bir o zaman. Yok zaten. Orada bir kişi bitir.
Oyna kanka, oyna kanka, oyna. Diğeri cam basmadı, diğer cam basmadı.
En üst mü?
Bir tık beklersen iyi olur. Baygın mı bitirdin?
Evet kanka.
Geldim, oyna.
Bir alta inmiş kanka. Odada.
En alt kat.
Evet evet. Göremiyorum ama. Kit basıyor.
Öldü mü?
Hayır. Hala bitmedi.
Bomba çekti.
Merdiven boşluğunda mı acaba? Yo değil. Daha da aşağıymış kanka.
Bir üst katımızda, bir üst katımızda.
Aynen sol.
Bir dakika bitirmesin. Tamam. Gir kanka.
Burada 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 burada. Adam.
Sakin sakin tamam. Abi bu nasıl bir maç oluyor ya?
Bitirmeyi oynuyordu biliyor musun kanka? Namluyu tuttu.
İşte beklemesen mesela direkt girsen o adam seni direkt bitirirdi kanka.
Aynen.
Çünkü son adam kaldı belli yani, direkt bitirmeye oynar yani. Başka hiçbir şey yapmaz.
Peki bir fişek de benim atmam yok mu var?
Abi efsane olur. Kanka yalnız bir arka toki dersen daha iyi olur. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Diyecekken
No problem. Biz yine bir arkaya çıkalım. Orası daha yüksek ya. Daha korunaklı orası.
tamam.
Ulan bende de mi bir şey var diyecektim de yokmuş. Mermisi yokmuş.
Kit buz toplamam lazım.
Abi çok mutluyum. Neden abicim? Allah mutluluğunu arttırsın. Ne diyeyim?
Amin. Kankam benim kitim boostum kalmadı ya. Yeleğim de biraz parçalı.
Bu arada kastı sanki. Kastı kastı kesin geliyor.
Evet geliyor.
Ne taraftan ama? Hadi. 4 kişilik şöyle bir araç gelse.
Alan dışıyız kanka.
Alan dışıyız aynen. Ama sıkıntı yok. Aracımız var. Fişeğimiz gelsin. Ama bunlar var ya bir yere şuraya durmuş olabilirler mi kanka?
Enemies ahead!
Vallahi olabilir kanka. Her şey beklenir.
O değil de adamlarda bir tane KNT bulamadım ya.
Demek ki yakından ilerlemiş.
Abi oyna oyna sen abicim. Ben Uzi ile oynarım.
Kankam boostun var mı fazla?
Var. İki tane attım. Bir de şunu attım. Benimki full zaten. Attım buraya hepsini.
Enemies ahead!
Tamam. Senin yeleğin nasıl?
Ne?
Temiz mi?
3 seviye 152 can.
Tamam. Onu ben aldım.
Yarıda yani. Kaskım da çeyrek hasar almış.
Tamam.
Ya bunlar bir yerden bizi kesiyor olabilir bu arada. Drop'un üstünde geleceğim. Yapabilir miyim? Yaptım vallahi. Üstünde.
Oha.
Oha!
Lan. Tut tut. Adam drop'a bakıyor kanka. AVM var da. Araba sesi mi aldım ne?
Kanka ben de bir ses aldım gibi oldu aynen.
Dacia ses değil mi? Toros ses.
AVM mermiler nerede?
Bilmiyorum kanka. Bende değil.
Şey aldı. 4 numara aldı. Kankam atsana. Dur kitimi basayım bekle şimdi.
Adam seçe seçe atıyor özene bezene. Heh tamam. Sayısı sayısını atıyor adam kanka. Ama 5 mermimi çaldım bak. Boost var mı kanka ya boost? Zor ya. Boost var mı kanka bu arada? Çok birden sayı birden azaldı ya. O araç nasıl?
Kanka bende bir tane boost var verdiğin. Bu benzinsiz. Bunun benzin daha iyi. Ve ben basıyorum bir tane.
Tamam.
8x attım.
Boost.
Boost attım.
4 numara var mı sende kankam boost?
Gidelim gidelim gidelim. Kill rekoru. İki tane attı orayı.
I got supplies.
Eyvallah. Al kanka sana attım bir tanesini.
Eyvallah.
Bak bu adamlar Skull'da bizi çıkmamızı bekliyor olabilirler ha bu arada.
Hadi gidelim.
Çünkü o anda çok kastı böyle bir anlık. Sonra durdu.
Aynen.
Bir yerde bekliyorlar ama nerede bakalım. Veya geçmiş gitmiş de olabilirler.
Sen kayıtta mısın kanka?
Aynen.
Güzel.
Durup atmış temiz gibi gözüküyor.
Marked a location.
Hiç güvenmeyelim kanka.
Aynen aynen.
Bakalım sağ sola. Atıyor atıyor.
Kanka kanka. Bin bin bin.
Bindim.
Tamam sıkıntı yok. No problem.
Şuradan atıyor.
Düşman görüldü.
Okey.
Yasnaya köprü tarafı aşağı.
Oynayabilir miyiz ki?
Bilmiyorum.
Şu tepeden biraz geliyor geliyor.
Cover'lı tutsak burada. Aa geldi. Buggy tarafı.
Gel gel. Headshot dedim. Atla atla atla. Takip et kanka. Headshot'ı var onun. Durup bir yerde can basacaktır. Yakalarız yakalarız. Sıkıntı yok. Eve durur büyük ihtimalle o. Aynen eve durmuş kanka.
Enemies ahead!
O mu o? Aynen. Onun bagisi mi ki? Ses var.
Burada burada. Kulübede olabilir.
Yo yo burada burada bana bak.
Infola.
Sen nerede?
<laughs> Adam kapı arkasına saklanmış ya.
Aa.
Şu diğerlerine bakalım kanka, gel.
Bunu da yaptım. Tamam.
Arabayı kullan sen. Onun aradığını.
Atıyor atıyor, AVM atıyor kanka.
Son anda kaçtım vallahi.
Sol tarafa şey, balkonluya çıksak iyi olur mu?
Yukarıdan AVM atıyor. Olur olur. Lan ses var. Geldim geldim geldim.
Ya.
Bittiler mi?
Aa, küçük bölmede bir kişi.
Ulan ne oluyor? Adamların rushlıyorlar rushlıyorlar kanka, canını bas.
Kanka. Geldi, rush geldi.
Canını bas, canını bas, canını bas.
Basıyorum.
Lan adamlar hiç ses vermedi.
Kanka bir girdim içeri, balkona bakayım dedim. Aklım başım çıktı, kalbim hala atıyor.
Şurada durdular herhalde kanka. Önümüzdeki evde.
Aynen yakın. Aracın teker izi vardı kanka. Demek ki 15-20 metre fazla değil.
Facia solunda adam var herhalde. Yukarısı dolu.
Aynen.
O araç nereye gitti benim anlamadım.
Watch out!
Düşman görüldü.
Yukarısı alan dışı mı alan içi mi kanka?
Bilmiyorum ki.
Sağdan bir tanesi açılıyor.
Benim görüşüm yok. Sniper'ım da yok kanka.
Düşman görüldü.
Ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Kastı yine bir araç daha mı geliyor acaba?
Sisledi.
Alan az ileride kanka. Şurası 10 numara 5 yıldız. Ne dersin?
Düşman görüldü.
Aynen. Gidelim direkt.
Açıktan gidemeyiz ama herhalde değil mi? Araçla hızlıca gitsek.
Aynen araçla gidelim kanka. Ya yakında bir araç mı durdu? Bir şey oldu. Ona ne oldu? Benim aklım onda kaldı bak.
Ben de şu an onu düşünüyorum kanka. Bizim aracımız onların görüşünde herhalde ya.
Nasıl?
Sen gelsene kanka.
Geldim.
Ben seni alayım. Sen de Toros al gelsene.
Toros al gel. Burası 10 numaraymış kanka bu arada aynen.
Aynen kanka.
Yukarıya görüşünüz var mı?
Arka. Kanka arka tepe. Arka tepeye kaldır.
Düşman görüldü.
Kanka canı yok. Gel. Buggy'e gelsene kanka.
Burası iyi kanka sanki ya. Ben gelemiyorum.
Gel gel alıyorum seni.
Emin misin? Spreylemesin.
Bombalı.
Bomba çektim attım.
Tamam şey direkt rushlayacak herhalde de.
Önden gidiyorum.
Koruyorum arkadan.
Tamam. Soldan gösterecek. Öldü kankam, eline sağlık.
Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yerimize gidelim.
Tamam.
Kaptırmayalım orayı.
Bir canımı basayım ben. Oha kit.
Tamam.
Lan kitim yokmuş benim.
Kanka kit atayım.
<laughs> Ola oyun bitti, kit yok.
Arkanda kit boost var. Arkanda kit boost var.
Aldım aldım. Oyun bitti, kitim yok ya.
Kalan iki.
Grup abicim, aynen grup kodu Sinancım.
Yakınlaşmış olabilirler mi ki?
O evde alandalardı kanka, baksana. Alanda gibi bakayım, alanda mı?
Olsa ne olacak kanka?
Alanda kanka aynen.
Eninde sonunda çıkacak.
Ucu alanda o evin.
Mecburlar ama çıkmaya. Bir daha kalan bizde.
Aynen. İki kişi kaldı zaten.
Leş kaç oldu?
17.
Oo. Nerede? Bir infolasana. Sadece.
Info atsana. Bu adam kendine çalışıyor kanka.
Watch out!
O nasıl bir info lan?
Kendine misin? Watch out. Watch out please diyor kanka şöyle.
Baydı kanka.
Watch out!
Acaba.
Acaba oynayabilir miyiz? Gerek yok değil mi ya? Niye oyunu tehlikeye atalım ki?
Alan şu an bizde kanka. O adamını kaldırırken ben bunları arkalamaya çalışacağım. Sen zaten açıktan gelenleri vurursun.
Yapmasam mı?
Vuramaz mısın?
Tamam, ben de bir öndeki ağacı alayım o zaman. Hiç sokmayayım bunları alana. Hiç giremesinler yani.
Olur. Sağdan oynarsa ne olacak kanka?
Facia sen benimle oyna. Ben sağa tutacağım zaten kanka.
Tamam. Solda ben de kanka. Soldan imkansız.
Tamam. Facia sen benimle oyna.
Ha, bir kişi alanda kalsa mı?
Tamam, o açıyı orada durabilirsin. Bayılma.
Nerede sigaram bile yok.
Kanka bunları buradan var ya hayatta geçiremeyiz bu arada. Araç.
Araç.
Sana geliyor. Headshot'ı var, headshot'ı var. Güzel.
Biri düştü, öbürünün canı gideceğim de bu niye tek başına Aa.
Araçta mı o?
Araçtan indi kanka. Solda cam basıyor. Alan dışında. Alana ölecek. İddiaya da varım. Bir tane bomba attı. 4 tane ve alana ölecek. Aa.
Bu kadar abi.
Lan sen nasıl <laughs> MVP'sin lan? <laughs> Oğlum sen nasıl MVP'sin oha?
Kanka bizim sırrımız bu işte.
Adam zirveyi tek yaşıyor ya.
Ben sen çok tuttum herhalde. Yo, diğer adamları çok.
18, 28, 30 kill. Nice.
Güzel.
Hepinizin eline koluna sağlık.
Sen de kanka.